Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Karasakal'ın gizemi olacak. Ben anlatmaya başlamadan önce kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Arkanıza yaslanıp keyfini çıkarın. İyi seyirler. Bildiğiniz gibi Karasakal hakkında en çok teori üretilen One Piece karakterlerinden birisi. Hatta belki de en çok üretilen odur. Karasakal ve tayfası karşımıza ilk kez manganın iki yüz yirmi üçüncü sayısında çıktı. Ondan ilk kez de yüz otuz üçüncü sayıda Dalton bahsetti. beş kişilik tayfasıyla tüm adayı yıkmışlardı. Daha sonra ise Luffy'nin yeminli abisi Ace'in onun peşinde olduğunu öğrendik. Gelelim onu ilk gördüğümüz sayıya. Luffy'ler gökyüzü adasına çıkmak için bilgi ararken bir bara girerler. Luffy ve Karasakal yan yana gelir ve ikisi de vişneli turta yerler. O sahnede bize bir şey net olarak gösterilir. Luffy ve Karasakal taban tabana zıt karakterlerdir. Karasakal vişneli turtaya bayılır ve bunun için ölebileceğini söyler. Luffy ise tadının berbat olduğunu, bu yüzden ölebileceğini söyler. Birbirlerine kıl kaparlar ve ters bakışmadan sonra içeceklerini içerler. Bu sefer de tam tersi olur. Tartışmalarının başlangıcı ise birinin et, diğerinin vişneli turta sipariş vermesiyle olur. İkisi de birbirleriyle inatlaşıp sayıyı arttırır ve işler tam kavga boyutuna gelirken durulur. Karasakal Luffy'nin korsan olduğunu ve ödülünün otuz milyon olduğunu duyunca şaşırır. Ama bu ilginçtir çünkü Karasakal gibi bir adam böylesi bir ödülün sanki aşırı yüksekmiş gibi tepki vermesi çok ilginçtir. Bu da başka bir gizemdir. Şaka şaka değil, dümdüz retcon. Karasakal'la ilgili ilk değişimi de hemen sonra görürüz. Shanks'tan öğrendiği sebepsiz yere kavga etmeme felsefesini uygulayıp Zoro ile birlikte bir güzel dayak yiyen Luffy'ler dışarı çıktığında onunla karşılaşır. Muhtemelen Luffy orada Bellamy ile dövüşe girecekti. Ama Bellamy'lerin onların gökyüzü hedefine gülmesinden sonra kavga etmekten vazgeçti. Ve kısacası Luffy'lerin doğru olanı yaptığını, yanılanın onlar olduğunu söyleyip bir de ikonikleşen sözünü söyler. İnsanların hayali asla sona ermez. Aslında burada çok da büyük dengesizlik yapmamıştır. Başta tartışma yaşamış olsa da karakterini beğendiği için Luffy'lere öğüt vermiş olabilirdi. Bu sahnenin gizemli olmasının sebebi bundan hemen sonra Nami'nin Luffy'ye sence gökyüzü adası hakkında bir şey biliyor mu sorusunu sormasıyla başlar. Luffy bu soruya bilmiyorum ama o değil der. Zoro ise sözünü daha çok onlar diye yanıtlar. Nami de neyi kastediyorsunuz? Tayfa arkadaşları mı var? Nerede diye arkalarından gelir. Ancak bir yanıt gelmez. Bu söz başından beri dikkat çekti. Hele ki ilerleyen bölümlerde daha da fazla dikkat çekti. Ben Luffy ve Zoro'nun tayfayı kastettiğini düşünmüyorum arkadaşlar. Bu sahnenin Karasakal'ın çoklu kişiliğine gönderme yaptığını tahmin ediyorum. Çünkü Nami'nin sorduğu soruya Luffy ve Zoro'nun tayfa arkadaşları var diye yanıt vermeleri saçma ve mantıksız olurdu. Bir başka konuysa diş üzerine yoğunlaşan farklı çizimleri. Karasakal'ın ilk göründüğü zamandan beri kayıp dişlerinin yerleri sürekli değişiyor. Yer olarak değişiklikler gözden kaçmış olabilir ya da açıdan dolayı farklı çizilmiş olabilir. Ama sayı olarak birçok kez üstten iki, alttan bir diş kayıp olarak çizilmiş. Bir kere de üstten iki, alttan iki. Bir seferde dişleri eksiksiz olarak çizilmiş. Şimdi bu gözden kaçmış olabilir. Yani sonuçta insanlık hali. Ama bu kadar da yapılacağını düşünmüyorum. O da bu kadar amatörlük yapamaz. İşte böyle düşünen insanlar bunun sebebinin üç farklı Karasakal olduğunu ve kontrolü ele geçiren kişiye göre dişlerinin şeklinin değiştiğini söylüyorlar. Hatta aynı kişiler az önce bahsettiğim sahnedeki kişilik farklılığını da daha agresif olanla daha uysal olan Karasakal kişiliklerine bağlıyor. Karasakal'ın farklı kişiliklere sahip olduğu ile ilgili bir sonraki iddia ise üç göndermeleri. Bununla ilgili ilk gönderme korsan tayfasının bayrağındaki üç kuru kafa. Bir diğeri ise time skip sonrasında sakalındaki üç örgü.
Uyumama sorunu, dengesiz kişiliği, şeytan meyvesi olayı ve son olarak Satürn'ün Karasakal'ın ırkıyla ilgili yaptığı yorum. Bunlar Karasakal'ın gizemleriyle ilgili diğer şeyler. Bir de Xebec olayı var. Evet, Zebek de demeyeceğim, Sebek de demeyeceğim, Xebec diyeceğim. Karasakal'la ilgili bir diğer iddia ise onun Xebec'in oğlu olduğu yönünde. İkisini de kendi çağlarındaki yeri, benzer tasvirleri, ikisini de hayalinin ortak oluşu ve son olarak Karasakal'ın ana gemisinin adı Saber of Xebec oluşu. Bu sebeplerden baba oğlu oldukları düşünülüyor. Hatta Karasakal'ın da tıpkı Ace gibi olduğunu söylüyorlar. Ace Roger'ın oğluydu, annesinin soyadını seçti ve Portgas D. Ace oldu. Karasakal ise babasını tanıyordu ama plan kurmada çok iyi olduğundan Rocks adını alırsa tehlikeli duruma düşeceğini biliyordu. Bu yüzden annesinin adı olan Marshall D'yi seçti. Ace'de böyle bir benzerlikleri var. Ama bence baba oğul değiller. Karasakal Xebec'in izini takip ediyor. Videonun başında size Luffy ile taban tabana zıt olduklarını söylemiştim. Bana göre Karasakal Xebec'in izinden giden kötü kişi, Luffy ise Roger'ın peşinden giden iyi kişi. Üstelik bu ikisi eski rakiplerdi. Hatta Xebec Roger'ın en büyük rakibiydi. Bana göre bu olaylar yıllar sonra Teach ve Luffy üzerinden gidiyor. Üstelik Karasakal ve Xebec'in tayfaları da benzerlik gösteriyor. Tabii ki Rocks korsanlarındaki Şampiyonlar Ligi kadrosu gibi bir kadro Karasakal korsanlarında şu an yok ama iki tayfada takım arkadaşlıklarından yoksun, tamamen çıkar ilişkileri için bir araya gelmiş bir tayfa. Karasakal korsanlarının da en büyük zayıflığı bu zaten. Bir de Devon'un Satürn'ün yüzünü kopyalama olayı var. Satürn ölmeden önce bu büyük bir koz olabilirdi. Ama sizce de hala kullanılma ihtimali yok mu? Belki de Karasakal bununla büyük bir avantajı hala elde edebilir. Bir de tayfasının meyve olayları var. Şöylece tayfadaki bilinen meyvelere bir göz atalım. Bunlara tayfaya katılmadan önce meyvelerine sahip olan San Juan ve Kuzan'ı dahil etmeyeceğim. Bir de açıklanmadı ama muhtemelen meyve toplamaya başlamadan önce Lafitte'de de meyve vardı. Aynı şekilde Dokyo da muhtemelen meyve toplamaya başlamadan önce mikrop meyvesine sahipti. Karasakal'da karanlık meyvesi ve beyaz sakaldan çaldığı deprem meyvesi var. Amip Burgess'ta kuvvet meyvesi, Shiryu'da görünmezlik, Van Augur'da ışınlanma, Pizarro'da ada, Devon Q B o değil, Kitsune modeli. Vasco daha çok alkol olarak bilinse de yutkunma meyvesine sahip. Yani sadece alkolü değil her içeceği yutkunup kullanabilir. Tayfanın adı Stronger'da ironik bir şekilde Pegasus meyvesine sahip. Buradan iki şey çıkarttım. bir. Tayfasına bile bu kadar eşsiz ve uyumlu meyveler veren Karasakal ne tür bir meyve almıştır veya ne tür bir meyvenin peşindedir? iki. Madem bu kadar güçlü ve eşsiz meyveler vardı, neden önceki kullanıcıları isim yapmadı? Neden tanınan büyük korsanlar değiller? Tamam, korsan olmak zorunda değiller ama bu tür meyvelere sahip kişilerin haber olması gerekmez mi? Bilinmeleri gerekmez mi? Hadi bir iki tanesi saklandı, diğerleri? Bu iddiadan yola çıkanlar diyor ki Karasakal'da üç meyve var veya üç meyve yiyebilir. Ben de böyle düşünüyorum. Sonuç olarak iki şeytan meyvesi yiyen ilk insan oldu ve Karasakal üzerinden üç göndermeleri sürekli yapılıyor. Şu anda teori olan bu iddiaya göre meyveyi aslında üç farklı Karasakal olarak yiyor. Böyle bir şey varsa da, ki var gibi duruyor, bu ırkından dolayı olacak gibi. Karasakal'ın uyumama durumuyla ilgili olarak ilk kez Oden'in hikayesinde Shanks ve Buggy'nin bundan bahsetmesiyle haberdar olduk. Söylenene göre Karasakal hiç uyumuyordu. Buna göre Karasakal farklı kişiliklere sahip ve bu şizofrenlikten birazcık farklı. O kişilikler yer değiştirdiğinde diğer ikisi uykuda veya pasif durumda oluyor. Böylelikle birisi kontrolü aldığında diğer ikisi dinleniyor ve bu böylece bir döngü oluşturuyor. Karasakal da bu şekilde hiç uyumuyor. Bir diğer gariplik ise Marco ve Satürn üzerinden geliyor. Marco ikinci meyveyi yiyen Karasakal'a hiç şaşırmadığı gibi Normal bile karşılıyor. Ki böyle bir şey tarihte ilk kez oluyordu. Üstelik bir de Karasakal için birlikte geçirdikleri onca seneden sonra bile kimsenin onun gerçek doğasını çözemediğini söylüyor. Satürn ise Karasakal'ın olayını ırkına bağlıyor. Bildiğiniz gibi One Piece'te tonlarca farklı ırk var. King'in Lunaria ırkı gibi, Kuma'nın ırkı gibi tehlikeli görülen eski ırklar da var. Buna göre Karasakal tehlikeli görülen eski ırklardan birisine mensup. Ve Beyaz Sakal onu gemisine almadan önceki yetimliğinin de sefaletinin de nedeni buydu. Çünkü tanıdıkları öldürülmüştü. Karasakal'ın bir diğer gizemi de D olması. Ama diğer D'lerden çok farklı bir kişiliği var. D'ler genelde insanlara yardım etmeyi seven, mert ve yürekli kişilerdir. Ama Karasakal bunlara çok ters kaçıyor. Benim bu konuda bir teorim var zaten. D'lerin ilk korsan tayfasını oluşturduğu ile ilgili videom. Karasakal'ın ailesinin o tayfaya ve Joyboy'a ihanet ettiğini ve tayfanın çürük yumurtaları olduklarını düşünüyorum. Karasakal'la ilgili meyve olayından sonraki en büyük tartışma konusu şüphesiz ki Final Boss olup olamayacağıyla ilgili. Bir kesim Final Boss olacak diyor. Benim de dahil olduğum başka bir kesimse onun değil Imu'nun Final Boss olacağını söylüyor. Hatta ben arttırıyorum. Dünyayı sarsacak o müthiş savaşta Karasakal'ın bir ihtimal D kökeninden dolayı Lütfilerin safında yer alabileceğini düşünüyorum. Bu konuyla da alakalı olarak Xebec'le ilgili en büyük benzerliği ise amaçları. Tıpkı Luffy ve Roger'ın ortak hayali olduğu gibi Karasakal ve Xebec'in de amaçları ortak. O amaç da dünyanın kralı olmak. İşte bu daha çok Karasakal'ın Final Boss olacağını düşünenlerin teorisi. Karasakal Imu'nun yerine geçecek ve hükümetin kralı olarak Lütfilerin karşısına Final Boss olarak çıkacak. Ha, aklımdaydı, unutmuşum. Araştırırken de görmemiştim, şimdi aklıma geldi. Biliyorsunuz Karasakal gerçekten de yaşamış bir korsan. Ve adı da Edward Teach ya da Thatch. Bu telaffuz farkından dolayı soyadını kaynaklarda farklı geçmesinden kaynaklanıyor. Karasakal'ın adı zaten Marshall D. Teach. İlk olarak hayatı boyunca peşinde koştuğu karanlık meyvesini alan Thatch'i öldürdü. Böylece Teach ve Thatch kısmı tamamlandı. Yani ortada bir şüphe kalmadı. Hem Teach hem de Thatch oldu. Marineford Savaşı'ndaysa Beyaz Sakal'ı öldürdü. Ve böylece Edward Teach veya Edward Thatch oldu. Sonuç olarak Karasakal olduğuna dair bir şüphe kalmamış oldu. Karasakal'ın gizemleri saymakla bitmiyor. Bir diğer gizemse Shanks'la ilgili. Shanks bu konudan ilk olarak Beyaz Sakal'ı Karasakal hakkında uyarmak ve Ace'i geri çağırmasını söylerken bahsetmişti. Ve ona Karasakal'ın tehlikeli olduğunu, gözündeki yarayı Mihawk'la düellolarından dolayı veya dikkatsizliğinden dolayı almadığını söylüyor. Demek ki Karasakal adil bir karşılaşmada Shanks'ı sağlam bir şekilde yaralamıştı. Üstelik daha sonra da Shanks'ın Gorosei ile görüştüğü ve hala tartışılmakta olan sahnede de bir kısım insanlar Shanks'ın Gorosei'yi Karasakal hakkında uyarmaya gittiğini söylüyor. Peki böyle bir adam nasıl dikkat çekmemişti? Sonuçta çocukluğundan beridir Karasakal'ın gemisinde. Gerçek şu ki Karasakal son derece kurnaz ve uyanık birisi. Haber sızma riski olan hiçbir yerde hiçbir zaman hareket etmeyip dikkat çekmedi. Hükümet Beyaz Sakal'ın gemisinde olduğu halde bu adamdan çok da fazla haberdar değil çünkü. Tehlikeli olarak bile görülmüyor. Beyaz Sakal korsanları tarafında da şöyle bir şey var. Bu adam meyvesiz bile güçlüyse Haki biliyor olmalı. Bunu herkesten gizleyerek nasıl öğrendi? Haki'den değil meyveden gittiği kesin ama hiç Haki bilmiyor olamaz. Kaido'nun dediği gibi bu seride sadece meyveyle bir şeyler yapmak çok zor bir şey. Kaç tür veya ne kadar ileri olduğunu bilmiyoruz ama Karasakal Haki'yi bile sinsice öğrenen birisi. Gerçekten de Shanks'ın dediği kadar var. Çok tehlikeli adam bu Teach.
Şu anda herkes Karasakal'ın üçüncü meyvesiyle ilgili sürüyle teori üretiyor. Paramecia ve Logia'ya sahip olduğundan çoğunluk üçüncü meyvesinin Zoan tipi olduğunu düşünüyor. Kraken diyen var, mitik meyve diyen var, şeytani mitik meyve diyen var. En çok destekleyeni olanı da Cerberus. Cerberus mitolojik bir yaratıktır ve üç başlıdır. Buna göre Karasakal zaten bu meyveye sahipti. Üstüne gidip Yami Yami ve Gura Gura'yı yiyerek zaten üçledi. Yani biz onu Marineford'da gördüğümüzde zaten üç meyvesi vardı. Ama ben böyle düşünmüyorum. Bunu da üç örnekle açıklayayım. İlk olarak Karasakal eğer ki Yami Yami'den önce bir meyve yemiş olsaydı senelerdir birlikte vakit geçirdiği tayfa bunu fark ederdi. Tamam diyelim ki çok iyi saklanıyor. E bu adam senelerce hiç yüzmeyince kimsenin aklına bir şey gelmez mi? Böyle bir şeyi senelerce çok iyi saklayamaz. Diyelim ki meyveyi yemedi, buldu ve sakladı. Meyveyi bu kadar uzun süre nasıl saklayacak? Hadi diyelim ki sakladı, Yami Yami meyvesini buldu, Cerberus'u yedi, üstüne de Yami Yami meyvesini yedi. Bunun neden olamayacağını da üçüncü örnekte açıklayacağım. İkinci örnekte çok kısa aslında. Karasakal'ın ırkına bağlamış olması, yani meyveyle alakalı bir durum olmadığını söylemiş olması. Dolaylı yoldan. Şimdi gelelim üçüncüye. Teoriye göre şöyle oluyor. Karasakal ilk olarak Cerberus meyvesini yiyor. Sonra da Cerberus'un diğer iki başına Yami Yami ve Gura Gura meyvesini yediriyor. Dediğim gibi bu fark edilirdi ama diyelim ki fark edilmedi. Karasakal'ın Gura Gura meyvesi yediği sahneyi bir hatırlayın. Karasakal belli ki tayfasına bunu söylemiş ve tayfası da hazırlık yapmış. Hatta endişelilerdi, meraklılardı. Muhtemelen bir başka meyveyi yediği zaman ölebilme ihtimali olduğunu düşünüyorlardı. Ya Devon ya da büyük ihtimalle Shiryu söylemişti bunu hatta. Bunu şimdi hatırlamıyorum ama panel şu an önünüzdedir. Görüyorsunuzdur. Eğer Karasakal o dönemde zaten iki meyve yemiş olsaydı tayfa ve Karasakal neden endişelensin? Zaten yapabildiğini kanıtlamış olurdu yani öncesinden. Ama bence deprem meyvesi ikinci meyvesi olduğu için bu bir riskti. Ya bekledikleri gibi olacak, güçleneceklerdi ya da istemedikleri gibi olacaktı ve Teach ölecekti. Tayfa da dağılacaktı. Ben bu belirsizliğin Teach'in o döneme kadar iki meyve yemiş olmasına bağlıyorum. Bir de size bonus bir detay sunacağım. Karasakal'ın time skip sonrası bir görünüşüne bakalım. Sakalında üç örgü var. Bir de animede bin yüz on dördüncü bölüm, mangada bin seksen birinci sayıya bir bakalım. Kuzan'ın Karasakal'ın tayfasını sololadığı zaman. Burada sakalında iki örgü var. Ve çizim hatası falan değil. Çünkü panelin üstündeki konuşma balonunda da aynısı var. Benim tahminim bu dönemlerde Karasakal'ın Gura Gura ve Yami Yami meyveleri vardı. Sakalındaki iki örgü de bir mesajdı. Ama time skip sonrasında gördüğümüz diğer çizimlerde üç örgüsü vardı. Çünkü o arada üçüncü meyveyi yemişti. Ama size şunu da söyleyeyim. Ünlü korsan Karasakal, yani gerçek Karasakal'ın sakalları da örgülüydü. Hatta bazı tasvirlerinde özellikle de Karayip Korsanlarındaki Karasakal'ın da sakalında iki örgü vardı. Belki de orayı bir mesajdır. Sakalıyla ilgili tek teori bana ait değil. Karasakal'ın sakallarının gelişimini temsil ettiğini söyleyenler de var. Kısacası Karasakal'ın rütbesi her değiştiğinde sakallarının şeklinin de değiştiğini söylüyorlar. Ama ben okuduğum o teoride bir hata görmüştüm. Teori şunu söylüyordu. Karasakal Gura Gura meyvesini çaldıktan sonra iki örgülü hale geldi. Yonko olarak anılmaya başlandıktan sonra da üç örgülü hale geldi. Ama teoriyle ilgili şöyle bir sorun var. Jinbe'nin geride kalan beyaz sakal korsanları ile kara sakal korsanları arasında geçen savaşı anlattığı sahneyi hatırlarsınız. Orada Karasakal da tasvir edilmişti ve Karasakal'ın bir örgüsü yoktu sakalında. Yani iki örgülüydü de işte Yonko olduktan sonra üç örgülü oldu diye bir durum yok. Oradaki tasvirinde sakalında örgü yok zaten. Bu da zaten Karasakal'ın sakalında bir örgü olmadan Yonko olduğunu gösteriyor.
He ama gelişimi ve sakalları aynı doğrultuda gidiyor derseniz o doğru. Ona uyuyor. Çünkü Marineford Savaşı'ndan sonra namını arttırıyor, sakalları coşuyor. Yonko olduktan sonra da sakalını örgüyle ayırıyor olabilir. Ama iki örgüden üç örgüye geçiş konusunda benim söylediğim teori daha mantıklı bence. Peki arkadaşlar, diyelim ki iki meyveydi. Sizce üçüncü meyve ne olabilir? Aynı şekilde zaten yedi ise bu meyve yine ne olabilir? Gidişata bakılırsa çok güçlü bir Zoan tipi meyve olmalı. Teorilerdeki gibi Cerberus olabilir. Ama teorilerin gidişatı bence yanlış. Bunun sebebini de açıkladım zaten. Peki sizce üçüncü meyve için Lütfü'nün meyvesinin peşinde olabilir mi? Hükümetin adeta kendisinden bile sakladığı bu lastik meyvesiyle ilgili gerçeği Karasakal biliyor olabilir mi? Ya da karşılaştıklarında Luffy'nin meyvesini görüp onun peşine düşebilir mi? Lütfen düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Ben Karasakal'ın mitolojik bir meyve yediğini ve Yami Yami'nin hasar konusundaki zaafını böylece nötrlediğini düşünüyorum. Aslında önceleri alternatif olarak Fenrir diye düşünüyordum. Ama Loki'yi gördüğümden beri Loki'nin Fenrir olabileceğine daha fazla ihtimal vermeye başladım. Benim gözümde en muhtemel meyveler Cerberus ama meyveleri başlara yedirdiği için değil, üç kişilikli olmasını yansıttığı için. Hades, işte Hades yeraltı dünyasının hükümdarı, karanlığa hükmediyor falan diye. Bir ihtimal Leviathan ama denizle bağlantısı olmayabilir. Son olarak da Apep. Apep nedir diyenleriniz olacaktır. Apep Mısır mitolojisinde sonsuz kaosun ve karanlığın temsilcisi dev bir yılan. Son olarak sizce Karasakal'ın da Serafim'i olabilir mi? Ben olabileceğini pek düşünmüyorum. Çünkü böylesi bir teknoloji kısa zamanda yapılamazdı. Bu da aslında bize savaş lordu sisteminin kaldırılma fikrinin yıllar öncesinden beri var olabileceğini gösteriyor. Ama çok da eski değildir çünkü Ace'in denize açılmasının üzerinden beş yıl geçti. Ve Ace bir Shichibukai'yi yendi. O Shichibukai'nin Serafim'i olmadığını düşünürsek bu sistem en fazla dört yıl önce falan tasarlanmış olmalı. Crocodile'ın da olduğunu düşünürsek iki ila dört yıl arasında diyebiliriz. Karasakal bu dönemde Shichibukai oldu. Yani dahil de edilebilir aslında. Ama Karasakal gibi kurnaz birisinin böyle bir hata yapabileceğini zannetmiyorum. Law ve Weevil için ihtimal olsa da onların Serafim'i olabileceğini pek zannetmiyorum. Peki sizce Vegapunk King'in ırkını deneylerle kopyalayabildiyse aynı yerde tutuklu olan Kaido'dan da bir şeyler kopyalayabilmişler midir? Şeytan meyvesini kopyalamaktan fazlasını yapmış olabilir mi yani? Ya da belki de Kaido'nun Serafim'ini yapmıştır. Ama ben Kaido'nun Serafim'inin olma ihtimalini çok çok düşük görüyorum. Eğer olsaydı Luffy'yi yakalamaya giderken yanlarında götürürlerdi. Sonuçta oraya beş tane Gorosei'yi getirmişler, böylesi bir silah arkalarında bırakmazlardı. Evet arkadaşlar, ele aldığım iddialar, teoriler ve benim düşüncelerim buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, gelmesini istediğiniz bir video varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoya kadar keyifli günler dilerim.